Tiyatromuzun kuruluş hikayesi bundan 2022 yılında, yani 3.
Hı hı.
sezonumuz. Çok daha küçük bir tiyatroyuz.
Ben Ulaş Akşit, 35 yaşındayım. Kadir Has Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezunum. Şu anda Hokuscorpus'un yaptığı Close Up'ta oynuyorum.
Ben Ezgi Coşkun. İstanbul'da çeşitli tiyatrolarda hem çeviri hem oyunculuk hem de yönetmenlik hem de aslında birazcık da yapımcılık oluyor bu. Devam ediyorum.
Aslında biz ikimiz bir bağımsız filmde çalışırken beraber tanıştık. İşte sen neler yapıyorsun, oyun var mı, çevirir misin? Bu tarz sorular sordum.
Ulaş dedik işte bir şey var mı falan, dedim ki bir psikopat var ama çok zor bir oyun. O da dedi ki tamam ben yaparım.
Nasıl kendimi unuttum. Unuttum, unuttum, unuttum. Sizlere sunmak için geldim ve gelecek nesillere. Çünkü bir başyapıt hep bir başyapıt olarak kalacaktır. Kimse beğenmese de. Çektim, gördüm.
Close Up bir seri katilin hikayesi aslında.
Yani şöyle diyebilirim, benim aradığım oyunlar birazcık şey, hem kara komedi çok seviyorum. Yani Kofi'nin çağdaş olması, politik olması ilgimi çeken oyunlar ama yani her şeye de açığız bu arada. Sadece şu olsun bu olsun diye bir şey yok.
Sanki sadece yüzünün close-up ekranı kapladığını bilir gibi, parmaklarını mikrofonun etrafına dua eder gibi sarmış. Yatağın olduğu gibi duruyor kızım. Seni korkunç özledik. Seni seviyoruz. Seni bekliyoruz. Gözyaşları arasından bir umut ışığı fırlıyor ve gülümsüyor. Baban bir şey demiyor ve ağlamıyor her zamanki gibi.
Biz şu ana kadar bir tane oyun çıkarabildik. Proje proje ilerleyebiliriz gibi geliyor şu anda da.
İsim yok elimizde arkadaşlar, isim yok. Gerekli bilgileri biz zaten size vereceğiz. Lütfen şimdi burayı boşaltalım. Evet falan filan falan filan.
Birikimlerimiz, daha önce yaptığımız işte master, ondan sonra Fransa deneyimi, orada öğrendiklerim, çeviriler, bunların sahnede nasıl olacağı, bir yönetmen olarak benim oyuncuyla nasıl çalışacağım falan gibi çok iyi ilerleyen bir ilişkimiz oldu.
Evet.
O yüzden de 3. sezonumuza kadar geldik. Bakalım sonra ne olacak?
Mücadele veren, emek harcayan, hani hak ettiği gibi yapan insanlar olarak anılırsak kafidir diye düşünüyorum.
Evet. Teşekkürler.
Teşekkürler, teşekkür ediyoruz.
Gerçekten geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.